Merhaba sevgili Kartal çocukları. Ben Zübeyde Hanım, kreşinden Damla Öğretmen. Bugün sizinle dokunma duyusu ile nesne tanıma oyunu oynayacağız. Öncelikle gerekli olan malzemelerimiz bir tane kutu ve içlerinde nesneler. İstediğiniz nesneleri koyabilirsiniz. Evlerinizde böyle bir kutu yoksa sizler poşete koyabilirsiniz, daha derin bir kaba koyabilirsiniz. Hiç önemli değil çocuklar. Şimdi gözlerimi kapatacağım ve bu kutunun içinde hangi nesneler var onları tahmin edeceğim. Bu neye benziyor? İnce uçlu. Evet, bu bir kalem. Devam ediyorum. Evet, bu da bir fırça. Bu ne olabilir? Kapak. Ve başka. Bu da bir toka. Evet çocuklar, sizler de bu oyunu evlerinizde oynayabilirsiniz. Bir önceki videomda size bir bilmece sormuştum. Bunun cevabı kalemdi. Evet çocuklar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evlerinizde kalın, hoşça kalın.